Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in. Minel âne ila kıyamı yevmiddin. Allah ibadet ve itaatlerimizi kabul buyursun. Ramazan ayının geride bıraktığımız günlerinin ibadetini, itaatini kabul buyursun. Önümüzde kalan sayılı bu günlerin gecelerinden, gündüzlerinden, saatlerinden istifade etmeyi hepimize nasip eylesin. Huzurlarınıza ölümden, berzahtan, kıyametten, ölüme hazırlıktan söz ediyordum. Ölüm bir kaçınılmaz bir gerçektir. Kullu nefsin zaikatul maut. Her canlı, her nefes alıp veren dünyasını değişecek, ebedi yurduna göçecektir. Beşerin dünya ve ahiret yaşamı tamamen farklıdır. Dünya yaşamı, ahiret yaşamı, bunlar farklı şeylerdir. Dünyada çok mutlu, huzurlu olanlar bazen kıyamette çok mutsuz, çok huzursuz olabilmektedirler. Yine tam aksine dünyada sorun, sıkıntılar, hüzün, gam, keder içerisinde olanlar, mutsuz olanlar kıyamette çok mutlu, çok bahtiyar olabilmektedirler. Kısacası dünya ve ahiret birbirinden farklı şeylerdir ve bu ikisi arasında bir takım farklılıklar vardır. Dünya ve ahiret arasındaki bu farklılıklar ayet ve hadislerden istifade edilerek elde edilmiştir. Bu farklılıklar gözetilmiştir. Dünya ile ahiretin ilk farkı, ahiret ebediyet yurdudur, dünya geçicidir. Dünya yaşam, hayat ve ölüm yurdudur. Geçici bir e, duraklama yeridir. Dünyada ebediyet yoktur. Ahirette ise hayat ve yaşam vardır. Ebediyet yurdudur. Orada ölümle son bulma yoktur.
Bizler dünyada canlı, cansız, şuurlu, şuursuz onlarca şeyler görmekteyiz. Ahirette sadece canlı ve şuurlu şeyler vardır. Ora şuur yeridir, akıl yeridir. Ama dünyada akıllılar var, akılsızlar var, şuurlular var, şuursuzlar var, çeşitli ırktan var. Ama kıyamette şuur var, orada akıl var. Kur'an dünya hakkında şöyle buyuruyor. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ. O ölümü ve hayatı var etti. Ayette okuduğumuz gibi dünyada hayat var olduğu gibi ölüm de var. Hakikattır. Bu ikisi bir gerçektir. Ama yüce yaratan kıyamet hakkında şöyle buyuruyor. Ve inne dâral âhirete lehiyel hayvan. Ahiret yurduna gelince işte gerçek hayat odur. Dünyada gerçek hayat yoktur ama ahirette gerçek hayat vardır. Dikkat edin, ahiret gerçek hayat yurdudur. Orada gerçek hayat var. Orada ölüm ve yok olma yoktu. Ahirette hayat, yaşam ve şuur vardır. Yüce yaratan berzah ve cehennemle konuşacak. Yüce Allah cehenneme şöyle diyecek. يَوْمَ نَقُولُ لِجَهَنَّمَ هَلِمْ تَلَأْتِ. O gün cehenneme doldun mu deriz. Yani yeter mi? Bu kadar geldiler sana. Yeter mi? Doldun mu? Cehennem yüce yaratana şöyle cevap verecek. Ve tegulu hel min mezid. Daha fazlası yok mu? Gelebilirler. Tabiri caizse burada yer çoktu. Burada imkanat çoktu. Gelebilirler buraya. Ahiret ve kıyamette hiçbir ölüm ve yok olma yoktur. Yeryüzü ve mahşer şuurludur. Bizler farkında değiliz. Bunların şuuru var.
Yevme izin tuhaddisu ahbaraha. Ayet buyuruyor ki o gün yer haberlerini anlatacaktır. Yani bu toprak, bu arz haber verecek. O filan asi bu günahı işledi. Bu cinayet işlendi benim üzerimde. Bu mazlumlar zindana atıldı. Bu insanlar bu kötülüğü yaptı. Diğer taraftan bu insan bu kadar mümindi. Bu cami şehadet edecek. Bu duvarlar şehadet edecek. Bi enne rabbeke evhâ leha. Çünkü senin Rabbin ona vahyetti. Dedi yer konuş, şehadet ver. Amellerimize şahit olacak, şehadet edecek. Hiç kimsenin görmediği yerde günah işlesek de o bulunduğumuz ortam yarın kıyamet günü şehadet edecektir. Hiç kimsenin görmediği yerde hayratta, ihsanda bulunduğunda o taş, duvar, o ağaç, ona, o anda şahit olan şehadet verecek, bu, bu hayratı işledi. Ahiretle dünyanın ikinci farkı, dünya fanidir, geçicidir, ahiret kalıcıdır, ebedidir. Dünyada hiçbir şey baki ve daimi değil. Bu dünyanın en aziz kişisi kimdi? on dört masumdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'di. Bundan daha sevimli, bunlardan daha yüce, bunlardan daha muhterem kimse yoktu Allah indinde. Yüce yaratan peygamberine şöyle buyuruyor. İnneke meyyitun. Sen öleceksin. Sen bu dünyada baki değilsin. Yani ey Habibim, ey Resulüm, ruhun bedeninden ayrılacak, bu cismin toprağa gidecektir. Dünya ateşi her şeyi yakıp yok etmektedir. Yani bir şeyi siz dünyada ateşe attığınızda onu yok eder, yakıp bitirir. Ama kıyamet ateşi ve cehennem ateşinde kimse yakılıp yok olmayacak. Öyle bir ateştir. Yakıp yok etmiyor. Kur'an şöyle buyuruyor. ثُمَّ لَا يَمُوتُ ف۪يهَا وَلَا يَحْيَا. Sonra orada ne ölür ne de yaşar. Yanıyor ama yok olmuyor. Ortadan kaybolmuyor, gitmiyor. Evet, cehennem ateşinde hiç kimse yok olmayacak. Hiç kimse ölmüyor. Bu et, bu kemik, bu kas yanıp yok olmayacak.
Kullama nezicet culuduhum beddelnahum culuden gayraha. Derileri yanıp döküldükçe azabı tatmaları için onların derilerini yenileriz. Her ne kadar da yansa Yüce Yaratan tekrar yenileyecek onu. Yok olmayacak, gitmeyecek. Ahiretle dünyanın üçüncü farkı iyilerle kötülerin ayrılıştırılmasıdır. Safların netleştirilmesidir. Herkes hak ettiği safta yer alacaktır. Hani Yüce Yaratan buyuruyor ya, biz size doğru yolu gösterdik. İster doğru yolda hareket edersiniz, ister eğri yolda. Kıyamette bu saflar ayrılacak. Dünyada karışıktı. Dünya ve ahirette iyiler ve kötüler bir arada yaşamaktadırlar. Hatta bazen kötüler iyilerin üzerine çıkabilmektedir. İhtiram, saygı görmektedir. Zalimdir, canidir, katildir, mazlumları öldürüyor. Ama dünyada en üstlere çıkabilmiştir. İnsanlar içerisinde herkesten daha çok saygı görebilmiştir. Kıyamette böyle değil. Ahirette kötülere yer yoktu. Cennette, saadette kötülere yer yoktu. Ahiret sadece iyilerin yurdudur. Dünyada kötü bir komşun olabilir ve ona mecburen tahammül edebilmek, edebilirsin. Tahammül etmek zorunda kalabilirsin. Ama kıyamette böyle bir durum olmayacak. Böyle bir durum gerçekleşmeyecektir. Dünyada insanların arasında kendisini çok iyi, imanlı, dindar, dürüst gösterebilir. Yani kendisini kamufle edebilir. Ama ahirette bu imkan olmayacak. Bunların, mucrimlerin, günahkarların tabiri caizse alnına mühürler vurulur. Bu caniydi, bu katildi, bu zalimdi, bu cinayetkardı. Yüce Allah kıyamet günü Hazreti Adem'den son kişiye kadar günahkarlar ve kötülere şöyle seslenecek. وَامْتَازُ الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ.
Ey suçlular, ey günahkarlar, ey asiler, ey dünyada iyilerin arasında kaybolmuş, iyilerin üzerinde de muamele görenler. Bugün siz bir yana ayrılın. Ayrılın bunların arasında. Ayrılık günü geldi. Artık sizlerin safı bellidir. İnsanlar ayrıştırıldığında bir de görürsün ki dünyada çok dindar, imanlı, dürüst, şahsiyetli olarak tanıdığın birisi kötülerin safında yer almış. Rabbim bu nedir? Biz bunu böyle biliyorduk. Bu demek ki dünyada münafıklık ediyormuş. Kötülerin safında yer alır. Bir de görürsün ki dünyada adam yerine koymadığın, yanından geçerken selam vermeye bile tenezzül etmediğin birisi salihlerin başında durmuş. Müminlerin safında yer almış. Evet değerli müminler, böylesi bir safların netleştiği yer var. Bizler de bu dünyada safımızı netleştirmeliyiz. Safımız net olmalıdır. on dört masumun yanındayız, karşısındakilerin mi yanındayız? Kıyamet saflarının netliği de bu dünyadan tayin edilmektedir. Burada belirlenmektedir. Hani Hazreti İbrahim aleyhissalatü vesselam Nemrut'un ateşine atıldığında İbrahim taraftarları, Hazreti İbrahim aleyhissalatü vesselam taraftarları bir çaba içerisindeydi. O suyu söndürsünler, o ateşi suyla söndürsünler. O küçük böceklerden, haşerelerden birisinin de ağzında bir damla su getirdiğini gördüler. Ya senin bu bir damla suyun ne yapar bu kocaman ateşe? İbrahim'e ne faydası var senin bu suyunu? Şöyle cevap verir. Ben safımı netleştiriyorum. Yani İbrahim'in yanında yer aldığımı ispatlamak istiyorum. Rabbim, ben İbrahim'in yanındaydım. Gücüm bu bir damla suya yetiyordu, bunu getirdim. Bizler de Ehl-i Beyt aleyhisselatü vesselamın safında yer aldığımızı amelimizle, dürüstlüğümüzle, çalışkanlığımızla, birbirimize saygımızla, anne babaya ihtiram ve ihtiramımızla, etrafımıza güzellikler saçarak, etrafımızda başarılı olarak, topluma hizmet ederek, güzel bir aile oluşturarak ispatlamamız gerekiyor. Allah bizleri Ali Muhammed safında yer alan salihlerden karar kılsın. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.